Merhaba arkadaşlar. Bugün Amatör Modifiyeciler adlı YouTube kanalımızın ikinci videosunu çekiyoruz. Araba camiasının tanınan ismi Emrah Kartal bugün bizlerle, yakından kendisini tanıyalım.
Merhabalar, ismim Emrah Kartal. Devlet kurumunda memurum. Eskişehirliyim. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Hadi hep beraber aracımızı tanıtmaya başlayalım. Aracımızın marka modeli tam olarak nedir?
Aracım 2017 model Honda Civic Executive modelidir. Sıfır aldım. Fabrika çıkışı LPG'lidir.
Şu andaki piyasadaki arabanın boş halinin fiyatı nedir tam olarak?
Şu an benim arabanın piyasa değeri 0 280.000 TL.
Şöyle baktığımızda öncelikle arabanın kaputunda bir farklılık görüyoruz ve renginde de bir farklılık görüyoruz. Gelin hep beraber Emrah Kartal'a soralım. Arabasına, ön kaputuna neler yapmış?
Aracımın ön kaputu tamamen fiberdir. Orijinal kaputunu söküp bu kaputun üstüne oynama yaptım. Komple sedef boya uygulaması yaptım.
Şu gözümüze çarpan renkler sedef değil mi?
Evet, 4 renk. 4 renkli sedef mevcuttur.
Şöyle tekrar aşağıya doğru indiğimizde aracımızın farında sadece karartma yapılmış ama ben bu aracın sadece karartmayla kalacağını düşünmüyorum. Bu arabanın farlarına yapmak istediğiniz tasarım ya da herhangi bir şey var mıdır ya da 2021 etkinlikler öncesi hepimize sürpriz olacak mı?
Vallahi sürpriz bir tasarım var aklımda. Matrix far düşünüyorum. Daha doğrusu Matrix farımızı aldık ama takmaya fırsatımız olmadı.
Peki şöyle devam edelim. Arabamızın tamponunda bir farklılık görüyoruz. Yine eki var. Bunu bize tam olarak siz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Aracımı komple Typer tampona çevirdim. Typer tamponun altına bir ekleme daha yaptım. Onun dışında kedi gözlerim mevcut burada.
Şöyle yine tamponda da bir renk gözümüze çarpıyor. Tamponda da sedef mevcut mu?
Evet, tamponlara da sedef attırdım. Dodiklere de sedef attırdım. Takım olsun diye komple çevirdim arabayı.
Gayet başarılı bir işçilik olmuş. Emrah Kartal'ı sosyal medyadan çok iyi tanıyorum. Kendisiyle Eskişehir'de de görüşüyoruz. Şöyle yine devam edelim. Arabamızın jantları özellikle gözüme çarptı. Neden bu jant? Bu jantımızın ismi nedir ve inçi tam olarak nedir?
Aracımın jantları 19 inçtir. BBS F jantını andırıyor ama BBS F jantı değil. Yurt dışından özel getirdim ben bunları.
Peki tam olarak jantın maliyeti size ne olmuştu?
İnce yanak lastiklerimle beraber 6500'e mal oldu.
Değinmişken lastiklerimizin ebatı kaç tam olarak?
Önlerde 215 35 19 kullandım. Arkalarda 225 35 19 kullandım.
Gayet başarılı bir işçilik burada da olmuş. Arabanın boyunun bu kadar neden yere yakın olduğunu en son anlatacağım arkadaşlar size. Arabamızın aynalarında bir değişiklik var ve şu hatlarında da bir değişiklik var. Neler yapıldı bu aracın ayna kapaklarına?
Aracımın aynalarına Batman kapak uyguladım. Piano Black parlak siyah olarak uyguladım. Bunu taktıktan sonra Alt eklere uyum sağlaması açısından kapı kollarımı falan komple değiştirdim. Siyah daha görüntü.
Şöyle arabanın ön camında, yan camlarında kaç numara film kullandınız?
Aracımda komple ön cam dahil film mevcuttur. Yanlarda 2, arkada 2, önlerde 1 kullandım.
Arkadaşlar yakından canlı olarak gördüğümüzde arabanın siyah hatları gayet ortaya çıkıyor ve gayet başarılı bir şekilde gözüküyor. Tekrar devam edelim sizinle beraber. Yine baktığımızda kapı kollarındaki ayrıntılar da devam etmiş. Şöyle arabamızın tavanında kaplama mı yoksa boya mı? Çok başarılı bir işçilik yapılmış. Kaplama mı boya mı olduğunu tam olarak anlayamıyoruz burada.
Aracımın tavanını panoplek kaplattım siyah olarak uyum sağlaması açısından.
Arkadaşlar bence aracı çok yakından görmeniz gerek. Umuyorum ki 2021 etkinlikler öncesi, fuarlar öncesi aracını bu kadar iyi hazırlayan Emrah Kartal'ı etkinliklerde davet edilmiş bir şekilde göreceksiniz. Tekrar devam ettiğimizde yan cam kelebekleri ve arka camda yine bir emek işçiliğin olduğunu görüyoruz. Tam olarak burada neler yapılmış, ne kadar harcanmış bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Yanlarıma kelebek vizör aldım. Ona uyum sağlaması için arkada arka cam vizörü aldım.
Peki boyalı bir şekilde mi geldi vizörümüz ve kelebek camları?
Evet. Parlak siyah olarak geldi bunlar bana.
Nereden temin ettiniz peki?
Ben bunu Redline Garage'dan aldım. Görüş açısını da engellemiyor.
Arabanızda görselliğe maşallah çok önem vermişsiniz. Zaten bu şekilde arabaları piyasada görmek çok az. Daha doğrusu böyle emek verilmiş arabayı görmek herkese nasip olmaz. Yine arabamızda farklı bir görsellik gözümüze çarpıyor. Arabamızda spoiler mevcut. Spoilerımızın ismi nedir? Nerede yapılmıştır ve ne kadara patlamıştır sizlere?
Bu benim 3. spoilerım. Typer spoiler olarak geçiyor. Typer tampon takımı aldığım için onlara uyum sağlaması için tekrar bunu değiştirmek zorunda kaldım.
Yine siyah hatları burada kullanmışız. Arabamızın arka stoplarına geldiğimizde yine farklılık görüyoruz. Siyah hatlar gözüküyor ama aracın seyreden arkadaşlar şu an göremeyebilir. Aracın arka stoplarını açabilir miyiz? Farklılığı, tasarımı görelim. Buna ne kadar harcadınız? Nerede yaptınız? Gayet şık olmuş.
Aracımın arka stoplarını Redline Garage'da yaptım. 4000 TL civarını buldu.
Maşallah bu da gayet başarılı bir işçilik olmuş. Yine şuradan devam ediyoruz. Yine arabamızda siyah hatlar burada da mevcut ve tamponumuzda bir farklılık var.
Aracımda sadece Typer tampon yok. Onun ilave olarak altlara ızgaralar aldım. Yan tarafları falan aldım. Arka tamponum da bayağı bir dolu.
Peki böyle bir işçilik yaptırmak isteyen arkadaş, yani arabanın ön tarafına değil de arka tarafına işçilik yaptırmak isteyen arkadaş, spoiler'ı, tamponu, far tasarımı olsun ne kadar harcadı? Harcar daha doğrusu.
Şimdi ben bu tamponları takım aldığım için bunun tek fiyatının şimdi aklımda tam bir bilgi yok. Ama aşağı yukarı komple arka tarafı bir 8-9 bini bulur.
Şöyle yine de burada şöyle bir ince detay gözüme çarptı. Buradaki ince detayı bizimle paylaşabilir misiniz Emrah Bey?
Evet. Ya soyadım Kartal olduğu için ben de bir değişiklik yaratmak istedim. Ufak ve şık ve zarif olarak kartal tasarımı yaptım onlara.
Arabamızda farklı bir egzoz mevcut mu? Varex var mı arabamızda?
Aracımda 3 tane Akrapovic egzoz mevcut. Üçü de aktiftir, üçü de çalışıyor. Ön borudan komple arkaya kadar düz borum var. Ayrıyetten Varex olarak uzaktan kumandalı egzozu mevcuttur.
Ne kadar harcadık buna?
1500 TL'yi buldu.
Peki sesini dinleyebilir miyiz?
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, aracın çoğu kısmını sizlere tanıttık. En özel kısımlarından biri olan aracın içini sizlerle paylaşacağız. Ama baya bir zorlanıyoruz. Kapılar neden bu kadar ağır?
Kapılarda panzotlar var ya, o yüzden.
Bizi ne bekliyor acaba arabanın bu hattında? Oo, yine tamamen kırmızı hatlar burada. Şöyle devam edelim. İlk arabaya baktığımızda arabanın kırmızı hatları gözümüze çarpıyor. Göğüs kısmı olsun, konsol kısmı olsun ve direksiyon simidi. O tabanda da var galiba. Evet, görüldüğü üzere tabanda da var. Neden kırmızı detay verdiniz arabaya?
Aracımın yanlarına panzot yapmıştım, dörder takım midrange. Onları kırmızıya kaplattık. Kırmızıya kaplattığımız zaman gözümüze biraz şey geldiği için komple içine girdik.
Şöyle belirtmeliyim ki galiba bu kaplama değil, başka bir malzemeden yapılmış.
Onlar malzemenin üstüne geçme plastiktir. Onları ben yurt dışından temin etmiştim.
Yine özenle verilmiş bir işçilik burada mevcut. Arabanın tabanına baktığımızda ayak altı ledleri ve özellikle arabanın tabanının kırmızı deri olduğunu görüyoruz. Peki orijinalinde mi vardı bu, sonradan mı eklendi?
Sonradan eklendi. Sonradan arabanın altını komple kırmızı yaptık. Allah nasip ederse ileri doğru aracın içini komple kırmızı deri yapacağız.
Yine farklılıklarla gündeme gelecek olan bir Emrah Kartal. Şöyle belirteyim. Arabanın kapılar hariç göğüsü, direksiyonu, tabanı yapmak isteyen bir Hondacı arkadaşımız ne kadara mal edebilir böyle bir işçiliği?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bunu komple A'dan Z'ye 2500 TL'yi buldu paspaslarla beraber.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Birçok fuarlara, birçok etkinliklere gittim ama Honda'nın hep dışına bir şeyler yapıldığını gördüm. Şöyle benim çok ilgimi çekti ve çok da hoşuma gitti. Benim ilerleyen süreçte kendi arabamı değiştirme konusunda bir Honda var. Ben de yaparsam Emrah Kartal'dan yardım isterim. Tabii umarım bize de bu konuda yardımcı olacağını düşünüyorum. Şöyle kapılara gelelim öncelikle. Kapılarda mitrançlar bizleri karşıladı. Galiba 4 bu tarafta, 4 de öbür tarafta var ama bunlar kaç santim tam olarak?
16 santim komple. Direklerdekiler 16 santim.
Sadece kapılar ve ön direkler size ne kadara patladı?
Panzurötleriyle beraber midrange takımı bunlar 5-6 bini buldu.
Arabanın arkasında da var galiba, değil mi? Arka koltukların olduğu yerde de var.
Arka tarafta da var 4 tane. Onlar 20 santim.
Onlar da 20 santim.
Evet.
Onlar da bu fiyatın içine dahil mi?
Yok, hayır değil.
Görüldüğü üzere yine gözümüze çarpan burada birçok kumanda var. Kumandaları alabilir miyiz elimize?
Tabii ki.
Hepsini aktif olarak kullanıyor musun peki?
Hepsi aktiftir.
Arkadaşlar cidden başarılı bir işçilik olmuş. Arabayı anlat anlat bitmiyor. Kanalımızın da isminin amatör modifiyeciler olduğu gibi ben de bu konularda amatörüm. İkinci videomuz. İnşallah ilerleyen videolarda daha güzel çekimler sizde gelecek. Gelin hep birlikte kumandalar ne işe yarıyormuş bakalım.
Ben size tek tek söyleyeyim. Bu ayak altı ledlerin kumandasıdır.
Aktif olarak çalışıyor.
Evet. Aracımız bu sürpriz ya. Bunu birazdan açıklayayım.
Tamam, hep birlikte birazdan bakalım.
Tamam. Öndeki kedi gözlerini açıp kapatan kumandamız.
Tamamdır.
Havalı kornamız.
Havalı kornamız da var o zaman araçta.
Evet.
Birazdan kumandaların ne işe yaradığını öğrendikten sonra havalı kornamızın sesini dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Bu polis sireni. Ayrıyetten ambulans sireni falan hepsini çalıştırıyor.
Peki bu?
Bu da çakarlarımın kumandasıdır. Ön sistemimde çakar mevcut.
Biraz önce değinmiştiniz. Arabada havalı korna olduğunu belirttiniz.
Evet.
Kornamızın sesini duyabilir miyiz hep birlikte?
Tabii ki basalım. Bu da aynı zamanda polis sirenimiz.
Peki hani derler ya, fabrika görse kıskanır. Tamamen böyle bir araç olmuş. Hadi arkadaşlar hep birlikte sürpriz olan bagajımıza geçelim. Evet arkadaşlar, arabamızın en çok merak ettiğimiz yerine geldik. Sürpriz olan kısmına. Hadi hep beraber bagajımızı inceleyelim. Bakalım burada neler var. Yine bagajımızı açtığımızda burada birçok emek görüyoruz. Arabamızda, bagajımızda arabanın içinde olduğu gibi yine bagajın iç kısmında da kırmızı hatlar bizi karşılıyor. Şöyle belirteyim. Arabamızda ne kadarlık bir sistem var toplam olarak?
Aracıma toplam komple amfisi, aküsü 35.000 TL'yi buldu.
Yine de burada bir emek harcandığını görüyoruz. Burada önemli bir detay yine gözüme çarptı. İhtiyaç anında camı kırınız diyor. Biraz önce belirttiğimiz üzere bagajımızı açtığımızda 4 tane mit bizi karşılıyor. Mitlerimiz tam olarak kaç santimdir ve ne kadar harcanmıştır? Markası nedir?
16 santim komple reis kullandım aracımda. Ses son tarafından yapıldı komple.
Böyle bir bagaj tasarımı yapacak olan bir arkadaş, araba sever, bagajına ne kadar harcamalı tam olarak?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bunların parasal konuya girdiğin zaman bütçesi yok ya. Hani onu yapıyor, ne olmuyor.
Ses sistemi tamamen bir hastalıktır. Peki ses sisteminde daha da yüklemeyi düşünüyor musun arabayı?
Yok yeter ya. 22 tane müjdenç var artık. Düğün yapıyoruz ya.
Şey yapalım mı peki? Sesini dinleyebilir miyiz?
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, arabanın neden bu kadar yere yakın olduğunu sizinle paylaşacağız. Emrah Kartal, bu arabada air mi var, coil mi var yoksa helal basık mı? Ne var bu arabada? Bize bir anlatır mısın?
Tabii ki Air var ya. Bu arabaya da artık coil moil yakışmaz.
Peki Air'i kime yaptırdınız? Kaç yıldan beri Air'li olarak kullanıyorsunuz bu arabayı?
Aracı 2017 yılında sıfır aldım. Sıfır aldığım zaman Coilover'da taktırdım. 4 yıldır hiçbir sıkıntısı olmadan kullanıyorum.
Peki 4 bağımsız mı arabamız yoksa 2 bağımsız mı?
İki bağımsız, ön arka.
Konfor körüğü mü mevcut yoksa katlı körük mü?
Katlı körük mevcut.
Bir çalıştırabilir miyiz arabamızın Air'ını? Bizimle paylaşabilir misiniz? Dans modülü mevcut mu arabada?
Evet, şu an dans ediyor.
Bu arabayı siz aktif olarak kullanıyor musunuz trafikte?
Evet, kullanıyorum.
İnsanların tepkisi ne oluyor trafikte? Son olarak da bunu paylaşabilir misiniz bizimle?
Tabii ki. O çok güzel bir duygu ya. Işıklarda falan duruyorsun. Arkadaşlar geliyor, aracın çok güzel olmuş diyor. Fotoğraf çekmek isteyenler oluyor. Sokak aralarına gidiyorsun, evine gideceğim mesela. Sokakta top oynayan arkadaşlar oynamayı bırakıyor, direkt arkandan koşa koşa geliyor sevinçli bir şekilde. Hani mutluluk saçıyorsun.
Şöyle belirteyim ki sosyal medyada buna benzer birçok araç görüyoruz ama bu araç baya baya büyüklü ama sizin arabanızın önünde TR'de tek neden yazmıyor?
Ya TR'de tek lafı bana cazip gelmiyor ya. TR'de tekim diyenlere de iddialıyım ama.
Peki bu sene 2021 yılı içerisinde planlanan organizasyonlara özel davet aldığınız etkinliklere mi gideceksiniz sadece yoksa her etkinliğe katılım sağlayacak mısınız?
Ya bu zamana kadar gitmiş olduğum bütün fuarlara zaten özel davet üzerine gittim. Geçen sene 2020 yılında malum olmadı. 2019 yılında Türkiye genelinde bütün fuarlara katılım sağladım grubumla beraber. 2021'de de durmak yok, yola devam. Evet.
Peki katıldığınız etkinliklerde ödül aldığınızı ben biliyorum çünkü sizi yakından tanıyorum. Aldığınız ödüllerden biraz bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki. Güzellik yarışmasında bayağı bir kupam var, iddialı yani 12-13 tane kupam oldu. Birincilik, ikincilik, üçüncülük derecelere girdim yani.
Bildiğiniz son olarak şunu değinmek istiyorum. Arabamızda tabii şu an dükkanın içi müsait olmadığı için açamıyoruz ama pudra kit var galiba. Pudra kite ne kadar ödediniz? Daha doğrusu ne kadar harcadınız?
Purkit'i ben 2018 yılında taktım. O zamanlar 650 milyona falan aldım da şu an ne kadar bilmiyorum.
Aktif olarak da kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Son olarak şunu belirteyim. Bize yayında, yapımda emeği geçen başta Çakmak Medya Yiğit Yıldırım olmak üzere dükkan sahibimiz Favori Garaj Burak Erginbaş'ı yanımıza alabilir miyiz?
Peki Burak Bey, sizleri tanıyalım.
İsmim Burak. Eskişehir'de favori reklamın sahibiyim. Araç hakkında bilgiyi zaten verdiler yeteri kadar.
Düşünceleriniz nedir araç hakkında?
Araç gayet güzel, başarılı bir araç. Emrah kardeşimizin de abimizin de eline koluna sağlık. Biz de sizleri ağırladık. Yiğit kardeşimle.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Biraz da Çakmak Medya Yiğit kardeşimizi tanıyalım. Kimdir?
Fotoğraf video işiyle uğraşıyorum. Ayrıca Favori Garaj'da çalışıyorum. Emrah abimize de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımızın ismi yine belirtiyorum, özellikle amatör modifiyeciler olduğu gibi biz de çekim işlerinde ikinci çekimimiz. Bu konularda baya baya bir acemiyiz. İnşallah ileride düzelteceğiz. Bizi kırmayıp yanımıza gelen Emrah Kartal başta olmak üzere yine de değineceğim Çakmak Medya Yiğit Yıldırım, Favori Garaj Burak Erginbaş'a teşekkürlerimizi sunuyorum. Burak kardeşimizin bize ufak bir sürprizi var. Hadi bakalım sürprizi neymiş, hep birlikte görelim.
Bagajdan ne çıkacak bakalım sırlar dünyasından. Sırlar dünyası gibi maşallah.
Tamamıyla bir emek.
Tamamıyla emek, ellerine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum bu ufak sürpriz için. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoların devamı gelecektir. Hoşça kalın.